Merhabalar. Tekrardan sizleri saygıyla selamlıyorum. Yani kafamızı gözümüzü yara yara da olsa, sinir küpüne dönerek de olsak, hop oturup hop kalkarak da olsak, yani Yusuf Yusuf ederek de olsak maçı kazanmayı başardık sonunda. Yani Şampiyonlar Ligi'nde oynadığımız 6 maçın üçüncüsünü kazanmayı başardık. İnsanlık için küçük, bizim için büyük bir adım oldu. Tabii şimdi ben şunu demiştim. Kazanacağımızı düşünüyorum. Kazanacağız çünkü kazanmak zorundayız demiştim. Yani Real Madrid'imiz hep kazanmak zorunda olduğu maçları kazanarak cehennemlerden, cenderelerden çıkmıştır. Mesela 2020'de benzer bir süreci yaşıyorduk. Orada da tam böyle her şey baş aşağı giderken hatırlarlar Real Madrid taraftarları, Valencia'dan bir 4 yemiştik işte. Ondan sonra arda arda Sevilla ve Atletico Madrid maçları, akabinde de Mönchengladbach maçı vardı. Shakhtar Donetsk'e de yenildiğimiz için onu yenmek zorundaydık gruptan çıkmak için. Zidane'ın liderliğinde, komutanlığında o maçların hepsini kazanarak önce Sevilla'yı deplasmanda yenmiştik Vinicius'un golüyle. Sonrasında Atletico Madrid'i gene iyi bir oyunla yenmiştik. Sonra da Mönchengladbach'ı yenerek gruptan çıkmıştık ve yarı finale kadar, ligi de son haftaya kadar götürmüştük. Şimdi bu maçı da kazanmak zorundaydık. Ve kazandık ama bu maç hakkında iyi şeyler söylemek isterdim sizlere. İşte Real Madrid'imiz karakter koydu, kişilik koydu. Ondan sonra işte Real Madrid'imiz silkindi ve kendine geldi. Artık her şey çok güzel olacak, değil mi? Öyle bir şey var. Her şey çok güzel olacak. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak falan demek isterdim ama maçı izleyenler bilirler. Bir tane gerçek var ortada. Kötü oynamadık. Çok kötü oynadık. Rezalet ötesi bir top oynadık. Savunmamız kevgir gibiydi. Yol geçen anı gibiydi. Atalanta'nın 6-7 tane net gol pozisyonu var maç boyunca. Bunlardan 2 tanesi gol oldu. Bir kısmını Rüdiger kendi şahsi başarısıyla engelledi.
İkisini dışarı attılar. Birkaç tanesini de Courtois kurtardı. Ya böyle bir şey var mı ya? Abi hücum anlamında da bir şey üretmedik de. Hani kontralardan falan bulduk. Bir tanesini de kendileri ikram ettiler. Yoksa bakın maç 1-1 iken ikinci yarıda maç 1-1 iken Vinicius'a kendileri ikram ettiler bir tanesini. Onun attığı golden sonra biraz rahatladık. Ondan sonra yani o ana kadar zaten hücum anlamında hiçbir şey üretemeyen bir Real Madrid takımı vardı. Hücum anlamında hiçbir şey üretemeyen bir Real Madrid takımı vardı sahada. Yani Atalanta kapanmıştı ve kilitli oyunda tek bir gol pozisyonumuz yoktu. Ben devre arası çektiğim videoda İbrahim'in ayağına bakıyoruz demiştim. Hiçbir üretkenlik gösteremedi. Kilitli oyunu açacak hiçbir hamle yapamadık. Ne bir araya ara pas, ne bir orta, ne bir uzaktan şut. Yani kilitli oyunu açamadık. Gol pozisyonu bile bulamadık. Kaleciyi zorlayamadık bile. Vinicius'a kendileri ikram ettikleri ikinci golden sonra gene kontra atakla Mbappe ile bulduğumuz gol gibi kontra atakla üçüncüyü bulduk. Da yani kontra ataklar ve savunma hataları dışında hiçbir üretkenliğimiz yoktu. Zaten bu attığımız 3 gol dışında da yani şu da kaçar mıydı be ya da kalecinin kurtardığı pozisyon olarak düşünülebilecek aklıma bir Mbappe'nin maçın başında golden hemen sonra girdiği pozisyon geliyor. Onun dışında da böyle net bir gol pozisyonumuz yok. Rakibin var mı? Bir sürü var. Bakın altını çiziyorum. Kötü oynamadık. Çok kötü oynadık. Rezalet, berbat ötesi bir Real Madrid vardı bu maçta. Kendi beceriksizliklerinden bize yenildiler. Yani atamayana attık diyebilirsiniz ama ya bu kadar çok gol pozisyonu verilir mi ya? Sayalım. Mbappe'nin golünden sonra maçı çok rahat 2-1'e getirebilirdi Atalanta kısa süre içerisinde. Rüdiger diye bir tane aslan parçası vardı savunmada. Rüdiger pek çoğuna engel oldu. Rüdiger'in girmediği bir tane kademe vardı. Onu da Tchouaméni penaltı yaptırdı sağ olsun. 1-1 bitti. Abi ikinci yarı bir başladı. Abi maçın belli bir bölümü Lookman'la Courtois arasında gidip geliyor ya. Herif hallaç pamuğu gibi ipe diziyor bizim savunmacıları. Çalım atıyor falan. Courtois çıkardı bir sürüsünü. Ya Courtois olmasa şu maçı kesinlikle ve kesinlikle kaybedecektik ya. Abi ne biçim top oynuyoruz biz ya.
Hasbelkader savunma hatasından 2-1'i bulduk, tamam. Bari bir silkelen kendine gel, hani bir sana bir gökten bir mucize inmiş. O rezalet kepaze oyununla 2-1 bulmuşsun, öne geçmişsin. Ya bari bir silkelen, bir kendine gel, adam gibi savunmanı yap artık ya. Artık adam gibi bir savunma yap bari ya. Maç 2-1 olduktan sonra gene bir sürü pozisyon veriyoruz. İşte biz bir tane free kick çektiler, Courtois çıkarttı. O yerini bulmayan ortalar vardı. Yani daha doğrusu çok kolay orta yaptırıyoruz. Kanatlardan çok kolay orta yaptırıyoruz. Ve ortaları da içerideki stoperlerimiz uzaklaştıramıyorlar. Çünkü zaten stoperlerden biri stoper değildi. Ortaları da uzaklaştıramadığımız için Allah'tan yetişemediler ortaların birkaç tanesine. Öyle gördüm. Yani çok iyi orta kesti. Dokunsa gol olmama ihtimali yok. Kaleci de hiçbir şey yapamaz. Courtois da hiçbir şey yapamaz. Çünkü öyle yani ortaları kestiriyoruz ki kanatlardan kesilmesine izin veriyoruz bunların. Rakip oyun topçu kafayı çaktığı anda gol olacak. Başka bir ihtimal yok. Yetişemediler birkaç tanesine. Sonra biz bir geçişle 3-1'i bulduk. Gene aynı rezalet, kepaze savunma devam ediyor. Ya abi, set savunması yapamıyorsan topu ayağında tutarak oyunu öldürmeye çalışırsın. Ki 3-1 ile bunu yapabilirsin yani. Al abi sen topu ayağına. Senin pas yapabilecek teknik oyuncuların var. Valverde işte Tchouaméni'de defansta, değil mi? Sonrasında Bellingham, İbrahim, bunlar ayağa pas yapabilen oyuncular. Al abi ayağında pas yaparak Bellingham falan orta sahada biraz maçı erit ya. Bunu mesela en iyi Guardiola yapıyor. Açın bakın yani öne geçtiği maçlarda pas yaparak oyunu eritmiştir. Topu rakibe vererek beceremiyorsan bu savunmayı topu ayağında tutarak yaparsın. Ama öldür artık şu oyunu ya. Ya 3-1 öne geçmişsin artık, bir oyunu bir yavaşlat, bir tempoyu erit. Pas yaparak bir oyunu bir tut. <clears throat> Gene üst üste pozisyonlar vermeye devam ediyoruz. Tüm bunlar olurken 80'e kadar oyuna müdahale etmeyen bir hoca var kenarda.
80'den sonra aklına geliyor Modric'i alıp orta sahaya en azından savunmayı da iyi yapabilen diri bir oyuncu sokmak. Raul Asensio'yu, ya oyun Raul Asensio'yu istiyorum diye 60'tan beri, hatta ne 60'ı ya, ne 60'ı, 2-1'i bulduğumuzdan beri, 55'ten beri falan oyun Raul Asensio'yu istiyorum, yani Raul Asensio'yu istiyorum değil de stoper istiyorum diye bağırıyor oyun. Sen 80'de sokuyorsun bu Raul Asensio'yu ya. Ya sen nasıl bir adamsın ya? Ya Ancelotti hocam sen nasıl bir adamsın Allah aşkına ya? Yani oyuna stoper ihtiyacımız olduğu çok belli. 80'e kadar sen almıyorsun bu stoperi oyuna. Ancak 80'de işte Tchouaméni'yi orta sahaya aldı, Modric'i soktu falan. Tabii 80'de de biz pozisyon verdik ya. Bu değişikliklerin hemen öncesinde bizi gene 2-1, yani pardon 2-3 ön iken skor 80'de biz tekrar 3-3 olacaktık neredeyse, hatırlayın. Hatırlayın o pozisyonu, hatırlayın. Lucas Vazquez Lookman'ı kaçırdı. Zaten sağ bek falan değil yani bu adam. Lookman'ı kaçırdı. Lookman ortayı kesti. Yani vuramadılar. Yoksa 80'de 3-3 oluyordu bu maç. 80'de o Lookman'ın ortasına biri dokunsa maç 3-3 olacaktı. Çok rahat 3-3 oluyordu maç. Neyse 80'de bu orta saha değişikliklerini yapıyoruz. Ya bari şu oyunu bir tutun artık 80'den sonra ya. Ya şu oyunu bir tutun kardeşim. 80'den sonra bir pas yapıp tutun artık şu oyunu. Topu kaptığımız gibi dikine gitme hastalığı var. Sanki bir halt yapabiliyoruz gibi o topla. Ya topu kaptın, bir pas yapıp bir erit artık süreyi. Neyse gene geliyorlar falan. Zaten 90'da maç, pardon 90 artı 4'te 3-3 oluyordu maç. Bir de öyle bir şey var. 4 dakika uzatma verdi. 90 artı 4'te santrası olmayan golle 3. golü yiyip annemizin köyüne geri dönecektik. Şampiyonlar Ligi'nden elenmiş olarak. Hatırlayın, hatırlayın. Gene benzer bir kanat ortası, kanat organizasyonu. Bu sefer vurup dışarı attılar. Dağa taşa vurdular. Hatırlayın gene Lucas Vazquez adamı kaçırdı. Kestiler ortayı.
Yok bu sanırım yok, ters söyledim. Zaniolo bu sefer eski Galatasaraylı Zaniolo. Onun kanadındandı. Geldi kesti. Fran Garcia tutamadı Zaniolo'yu. Kesti. Vurdular ama üstten alta attılar. Dağa taşa vurdular. Ve gene bomboş. Bakın gene bomboş bırakılmış. Ve o üstten alta değil de kaleyi herhangi bir açıdan bulan bir şut atsa var ya, Courtois hiçbir şey yapamaz. Çok yakından çok sert bir şut. Yani Courtois'ın üstüne bile gelse yer onu orada. Yiyebilir. Yer. Yani oradan dışarı değil de kaleyi bulan, kalenin içine herhangi bir noktaya o şut gitseydi Courtois falan hiçbir şey yapamazdı. Kimse de bir şey yapamazdı. Herifi bomboş bırakmışlar. 3-1 öne geçtiğimiz maçı 3-3'e verip Şampiyonlar Ligi'ne Allah rahmet eylesin diyecektik. Bu ne laubalilik ya. Ya ben bu kadar laubalice bir top oynamayı kabul edemem gerçekten ya. Ya 90 artı 4'te top niye senin ayağında değil ki bir kere ya? Ya sen top 90 artı 4'te ne halt ederken kaptırdın da o topu sana geri kalene dönüp gol oluyordu neredeyse ya. Ya maç 2-3 öndesin tek farkla. Sen o topu ne halt ederken kaptırıyorsun ki kalene dönüp gol oluyorsun top. Ya şu topu niye ayağında pas yapmıyorsun arkadaş ya? Ya bu kadar laubalice bir oyun oynanan bir oyun değil ki bu futbol. Ya bu kadar laubalice oynanan bir oyun değil yani. Hafta sonu Girona maçında takımı beğenmiştim. Anlıyorum ki rakip Girona olduğu içinmiş. Biz iyi falan değilmişiz yani. Maçtan önce biz bu maçı kazanacağız çünkü kazanmak zorundayız demiştim. Ama maçı kazanmak zorunda olduğumuzun idrakinde olmayan, bunu idrak edemeyen bazı oyuncular var sahada ya. Sahanın bir en iyileri bir Valverde, Bellingham, bir de Rüdiger. Kanat beklerimizin alternatif, tabii Mendy ve sağ bek Carvajal yok da. Ya baba senin alternatiflerin de müsaade et de Real Madrid, yani bu takım Real Madrid'se senin alternatif sağ ve sol beklerin de bir zahmet Fran Garcia ile Lucas olmasın ya. Fran Garcia iyi hoş diyoruz falan da savunmada yoksun baba. Hele hele hani ha şunu da söyleyeyim. Lucas'ın yanında Fran Garcia gene Abdurrahman Çelebi. Bakın Lucas Vazquez'in yani yedek sağ bekin yanında Fran Garcia gene Abdurrahman Çelebi. Böyle bir şey olabilir mi? Bu Lucas Vazquez benim yedek sağ bekin Lucas Vazquez olamaz arkadaş. Şampiyonlar Ligi'nden elenirsin işte.
Al işte son dakikada vursa 3-3 oluyordu ya. Bunun hesabını kim verecek ya? Son dakikada onu vursaydı 3-3 oluyordu. Bunun hesabını kim verecek ya? Şimdi ben yani herhalde bir Brest'i de bir zahmet bir yenerler diye ümit etmek istiyorum. Brest'i de bir yen bir zahmet. Çok zahmet olacak ama bir Brest'i de yen bir zahmet. Ondan sonra Salzburg Bernabeu'da hadi onunla bir zahmet yenip en azından ilk 24'e kalırız. Bize o playoff turunda güçlü bir takım gelir, bizi tokatlar geçer. O 2019'daki Ajax gibi, 2020'deki Manchester City gibi bir mağlubiyetle hem de domine olarak, domine edilerek, sürklase edilerek bir mağlubiyetle Şampiyonlar Ligi defterini kapatırız bu sene gibime geliyor bizim arkadaşlar. Yani bu takım belki ligi falan zorlayabilir. Ama Şampiyonlar Ligi'nde çok da bir şey beklemiyorum ben bu akşamki berbat oyundan sonra. Saygılarımla.